Dijiport Medya takipçileri merhaba. Mühendislik Çözümleri programımızın bugünkü konuğu Tuna Tartı Sistemlerinden Ercan Bey. Ercan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle proses bilgisinin tasarımda ve tartı sistemlerinde ne tür avantajlar sağladığını sizden dinleyelim.
Tabii memnuniyetle. Önce yapmış olduğumuz iş ekseriyeti itibariyle genel anlamda zaten mühendislik ve mühendislik çözümleri. Üretmiş olduğumuz komponentlerin hiçbirisinin tek başına sahada uygulamalı olarak herhangi bir etkisi yok. Daha dolayısıyla hem mekanik olarak hem de elektronik olarak komponentlerin öpüştürülmesinden meydana gelen tasarım ve makineleşmiş sistemlere biz kendi firmamızda mühendislik olarak değerlendiriyoruz. Önce ürün kalitesinden bahsetmek istiyorum. Yani ürün bitmiş ürün aşamasına gelinceye kadar hangi varyasyonlardan geçiyor ve nereye dikkat ediyoruz?
Lütfen.
Ee, kullanmış olduğumuz tüm ürünlerimizde loadcell teknolojisinde demir çelik aksamımız dört bin üç yüz kırk I C High Quality dediğimiz ürünlerden meydana geliyor. Bunları C N C tezgahlarımızda çok hızlı ve hassas bir şekilde işleme kabiliyetine sahibiz. Şöyle ki basit bir örnek vereceğim. Taşıt kantarlarında kullandığımız loadcell tipinin T C T type dediğimiz otuz tonluk bir basit load cell'i referans alırsak, C N C makinesinden ve tezgahtan ve tornadan çıkması talaşlı imalatının bitimi deriz biz buna. Bu yaklaşık olarak on dakika sürer. Tek bir tanesi. Bu son derece iyi bir hızdır günümüzde.
Tabii ki.
E, kaliteyi bu üst seviyede tutmak için. E, dolayısıyla her bir ürünümüzün detay çalışması o anda yapılır. Detay çalışması, gelen ürünlerin her birinin sertifikasyonu ve kalite testlerinden geçerek ara malzemeler firmamıza kabul edilir ve bunları C N C tezgahlarında işlemeye sokarız. Tabi bu sadece load cell aşaması. Genelde birçok e, eski sistemlerde alışkanlık şuydu. Deneme yanılma yöntemiyle yapılan sistemler vardı. Biz bir ürünü sahaya sürmeden önce gerek laboratuvar ortamında gerekse kendi üretimlerimizde e, sistemin birebir fil orijinalini kuraraktan birçok testten geçer. Çünkü işimiz hassasiyet, ölçüm tartım sektöründe bulunan bir firmayız. Ve dolayısıyla yapmış olduğumuz ürünlerin de her birinin teknik speklerine uygun olarak standart halde çıkmasına özellikle ehemmiyet vermek durumundayız. Çünkü load cell teknolojisinde esas bizim okutmuş olduğumuz milivoltlarla bizim işimiz. Yani voltun çok daha düşük seviyede olan milivolt dediğimiz kısımda. Ee, ürünlerimizin tabii çeşitli olarak e, iki nokta sıfır veya üç nokta sıfır olarak çok çeşitli ürünlerimiz var. Ve her bir ürünümüzün e, load cell test aşaması bittikten sonra hakikaten ölçüm değeri ne ise biz sertifikasyonlarına onu basıyoruz. Bu load cell ayağımız.
E, otomatik tartı aletleri kısmımızda üretmiş olduğumuz işte check weigh sistemlerimiz, tumba kantarlarımız, hopper scale dediğimiz, e, torbalama kantarlarımız, çarpma kantarlarımız, tüm bu süreçlerde zaten mühendislik detay çok üst seviyede oluyor.
Kesinlikle.
Her birinin üretime girmeden önceki işte çizim, akış şemaları, e, varyasyonları, onların mukavemet hesaplamaları bir fiil olarak yapılıyor. Dolayısıyla e, öncesinde çok yoğun bir hesaplama ama daha sonrasında ham madde tedariğinden itibaren ondan sonra malzemenin işlenmesi, kesimi e, ve kaynak işçiliği gibi gibi fırın boyaya kadar bir süreç daha basit hale gelmekte. Mühendislik şu demek zaten, sonradan çıkabilecek olası hataları önceden yoğun bir şekilde düşünerekten onların önüne geçmek. Dolayısıyla ürünün kalitesinde birebir etkilediğinden dolayı sahaya doğru, düzgün, sağlam yapıda ürün sunmamızı sağlıyor.
Ben e, kalite kontrol anlayışınızdan da biraz bahsetmenizi rica edeceğim ki bu süreçte aslında ham maddenin kabulünden başlayan bir süreç. Dolayısıyla sürdürülebilir kalite için Tuna Tartı nelere dikkat ediyor, seçim kriterleri nelerdir, bunları dinleyelim.
Gelen ürünün özellikleri önce sertifikasyon çalışmasına bakılır. Hakikaten gelen ürünle istenen ürün aynı değerde mi, aynı sonuçları mı verecek bizlere? Bu testlerden geçtikten sonra ürün kabulü yapılır ve daha sonrasında bu ürünler işlemeye verilir. Nitekim firmamızın bünyesinde sadece ve sadece kalite mühendisliği adı altında bizim bir departmanımız bulunuyor. Ve o ekip arkadaşımızı güncel, bütün dünyada çıkan kalite anlamındaki tüm eğitimlere göndermeye çalışıyoruz. Hatta bildiğim kadarıyla son aylarda bu Zoom üzerinden yapılmaya başlandı ve uluslararası da birçok sertifikaya sahibiz. Bu sadece ekip çalışan arkadaşımız için, firma için konuşmuyorum bunu. Yani kalite anlamında herhangi bir sempozyum, seminer, webinar gibi şey olduğu zaman hakikaten kaçırmamaya çalışıyoruz. Her ürünün belli bir kalite spekleri var. Ve bu speklerin de kendi içerisinde farklı farklı artık hesaplamalı ve ölçüm tablosu dediğimiz bazı cihazlar vasıtasıyla biz bunu yapıyoruz. Dolayısıyla her bir etabı geçmek zorunda ürün sahaya çıkmadan önce. Ve en nihayetinde hani bunlar da yetmiyor. Ürünü sahada sevk etmeden önce, örnek veriyorum üretim departmanımız bizim sahada kurulacak vaziyette hem mekanik hem de elektronik hem de pano ve otomasyon sistemini entegre eder ve daha ürün buradan çıkmadan önce bir kere bir start verilir. Hem load cell dediğimiz tartım aksamı, indikatör dediğimiz ve panonun yapısı, yazılımı, işte pnömatik aksamı varsa ki otomatik tartı aletlerimizde bunların ekseriyeti var. Tüm bu detaylar check edilir, kontrol edilir. Ve bizim tabii I S O standartları gereği her firmada olduğu gibi bir tablolarımız var. Yani ürün depoya gel, gelmeden önce bazı aşamalardan geçer ve tiklenir bunlar. Ürün üretime girdikten sonra, çıktıktan sonra saha montajına kadar ve direkt en nihai müşteriye teslimatında dahi formlarımız sayesinde her bir süreç detaylı bir şekilde kaydediliyor.
Ve firmamızın bünyesinde bulunan E R P sistemi sayesinde de tüm bu veriler güncel olarak işleniyor. Örnek veriyorum. Biz beş sene önce veya dört sene önce hangi müşteriye, hangi seri numaralı, hangi model ve daha doğrusu bizim her bir ürünümüzün arkasında manufacturing kod yazar. Biz buna M F kodu deriz. Bu manufacturing kodu bize vermeleri son yetiyor zaten. Biz onun üzerinde tüm okumaları yapabiliyoruz. Şöyle, manufacturing koda baktığımız zaman biz o ara maddeyi hangi, hangi tedarikçiden almışız? O ara madde alındıktan sonra hangi C N C tezgahımızda işlenmiş ve hangi usta tarafından bu bileylenmiş? Ve daha sonrasında strain gauge teknolojisi o, onun üzerine load cell atölyesinde çalışan hangi ekip arkadaşımız tarafından akuple edilmiş? Daha sonrasında test makinesinde hangi test bayan arkadaşımız tarafından kontrol edilmiş gibi tüm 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 prosesler bizim havuzumuzda, sistemimizde kalıyor. Bunu neyi sağlıyor bize? Ve ola ki olabilir. Yani bir parti, bir seride kaynaklı herhangi bir, e, olumsuz durum anında bizim anında müdahale etmemizi ve ilgilisi, yetkilisi çok hızlı bir şekilde bulmamızı ve onlarla irtibata geçerek hızlı çözümlere kavuşmamızı sağlıyor. Bu çok önemli detay bizim için, inanın. Ee, sahadan da uzun yıllar sonra mesela ürünümüzde herhangi bir değişim gerektiğinde, bir versiyon yükseltmesi gerektiği zaman da biz sadece M F G koduna bakarak of, onun tüm hangi firmadan nereye gittiğini dahi gözlemleyebiliyoruz, izlemleyebiliyoruz. Yani sadece işçilik anlamında değil, sadece Ar Ge anlamında değil, yazılım anlamında değil ve sadece firmaların departmanlar arası kendi içinde de zaten bir akış şeması, bir diyagramı var. Ve herkes bunu tabii harfiyen uymak zorunda, biz de dahil olmak üzere. Bu süreçlerden hepimiz geçiyoruz.
Siz bir ihracat da gerçekleştirdiğiniz için size yurt dışındaki güncel, yani aslında globalde konuşulan talepleri, teknolojileri de aynı zamanda Türkiye'ye akuple etmeye çalışıyorsunuz. Bu aşamada Tuna Tartı'nın ne tür çalışmaları vardır, ne tür faaliyetleri vardır? Sizden dinleme imkanımız var mıdır?
Tabii bizim TÜBİTAK'la beraber yürüyen birçok projemiz var. Bu projelerden bir tanesi de işte dynamometer dediğimiz, biz aynı zamanda ürün kategorilerimizden bir tanesidir. Dynamometer, dinamometre, yani halatların veya limanlarda kullanılan gergi kontrol sistemlerinde kullanılan bir ürün çeşidimiz bu. Bu el terminali sayesinde, e, uzaktan okuma, online okuma yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve burada iş güvenliğini son derece üst seviyeye çıkartıyor. Çünkü o halat koptuğu zaman, hani özellikle büyük gemilerde ve limanlarda testler aşamasında son derece olumsuz sonuçları olabiliyor. Biz de bunun önüne geçiyoruz.
Kesinlikle öyle.
Ee, bu yeni çıkarmış olduğumuz ürünlerimize hem sıcaklık ölçer otomatik kendi içerisinde, e, anakartın iç-, içerisinde yazmış olduğumuz yazılım ve sensör vasıtasıyla biz ortamın sıcaklığını dahi okuma yapabiliyoruz. Koymuş olduğumuz ürünün, e, açısını dahi açı sensörü sayesinde açısını da hesaplama yapabiliyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Şimdi üretmiş olduğumuz bir ürün, e, Orta Doğu gibi hani Arabistan gibi diyelim sıcak iklimde çalışabilme özelliğine sahip olması gerekiyor değil mi? Hani havanın çok sıcak olduğu, nemin bol olduğu yerler.
Tabii ki.
Ama aynı zamanda daha Kuzey Kutbu'na gittiğimiz zaman da kış şartlarında da bir eksi derecelerde de bir hayli. Kazakistan mesela işte eksi kırk beş, eksi elli derecelerini gör, görüyoruz yani. Aynı stabilitede çalışması gerekiyor. Tüm bu, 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 bu çalışmalar yapılırken bu Ar-Ge çalışmaları dediğimiz ve ürettiğimiz bütün ürünleri biz buna göre tasarlıyoruz, buna göre üretiyoruz. Çünkü yüz on tane ülkede bir fiil ürünümüz kullanılıyor. Daha da fazla. Şimdi hangi ürünün nereye gideceğini bilmediğiniz için dolayısıyla bizim sadece Türkiye standartı değil demekle yetinmememiz lazım. Biz universal bir standart belirliyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla tüm ürünler bu universal standarda göre üretilir. Üretim yapılmakta şu anda.
Çok teşekkürler. Peki aslında Ar-Ge kısmını birçok kez konuşma fırsatı bulduk sizle ama ben yine de değinmek isteyeceğim. Açıkçası bu Endüstri dört sıfır tarafında bir e, hatta birden çok talep söz konusu. Daha öncesinde tabii bizim fırsat bulduk. Analiz, raporlama gibi çalışmalar zaten yürüttüğümüzden ve e, sahadaki birçok veriyi aslında yönetim sistemlerine, SCADA'ya, D C S'e paylaştığımızdan bahsettik. Ama bunun haricinde sizin gördüğünüz de ileride başka ne tür talepler olabilir size gelecek? Bu gözlemleriniz doğrultusunda bize neler söyleyebilirsiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok değerli bir soru oldu bu. Açıkçası elbette ki her firmanın olduğu gibi bizim firmamızın da ve kendi içerisinde özellikle Ar-Ge'nin de birçok projesi var.
Tabii ki.
Ar-Ge, bu Ar-Ge projeleri dediğimiz zaman zaten bunlar hani çok böyle gün yüzüne çıkarılmaz.
Kesinlikle öyle.
Ee, mesela sadece en ufak bir tanesinden bahsetmek istiyorum. İşte savunma sanayi dediğimiz bir sektör var artık ülkemizde. Bunu, bundan da gurur duyuyoruz açıkçası ve son yıllarda da gelişim halinde. Bunu da görüyoruz uluslararası fuarlarda ve e, taleplerden. Örnek veriyorum, İHA ve SİHA sistemlerimiz var artık yerli ve milli olarak. Bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesi şu anda e, İHA ve SİHA kanatlarındaki o strain gauge dediğimiz teknolojiyle beraber yapıp e, onları okuyabilmek. Dolayısıyla e, bu da neyi sağlayacaktır? Bu tarz sistemlerin e, daha e, stratosfer seviyesine doğru daha da e, yukarıya çıkmasını sağ- sağlayacaktır. Tek bir tanesi söyleyebilirim yani.
Çok güzel bir örnek oldu açıkçası.
Evet.
Çok güzel bir örnek oldu. Peki birçok çalışmadan bahsettik ama içeride müthiş bir senkron söz konusu. Bunu gerçekleştirmek için beş S adına veya işte bu ekibi entegre halinde tutmak birçok proje için düşünelim. Ar-Ge üretimle anlık haberleşiyor veya işte diğer birimler açıkçası satış, pazarlama belki sahadan aldığı verileri Ar-Ge'ye ulaştırıyor. Müthiş bir senkron söz konusu. Bunu siz bize biraz özetleyebilir misiniz?
Tabii. Bir satış e, koordinatörlüğünü yönetiyorum ben firmamda. Her zaman söylemiş olduğum bir şey var. Biz e, açıkçası e, müşterilerimizi e, ikiye sınıflandırıyoruz.
E, kendi içimizdeki gruplarımıza biz iç müşteri diyoruz. Yani örnek veriyorum, muhasebe departmanı bizim iç müşterimiz. Yani satış departmanının iç müşterisi. Üretim departmanı aynı şekilde. Bunlar hep iç müşteri. Dışarıdaki bizim e, sistem verdiğimiz ve sunduğumuz, hizmet verdiğimiz, ürün verdiğimiz kısımlarda dış müşterimiz oluyor. Dolayısıyla hani biz kendi içimizde, örnek veriyorum, üretimden bir ürün çıkmadığı zaman, depoya geçeceği zaman hani müşterimden ürün gelmedi.
Anladım.
Hani bunu dışarıdan duyan birisi dediği zaman hani sanki farklı bir yerden bir ürün bekliyorsunuz falan gibi bir algı oluşuyor ama halbuki öyle değil. Tuna Tartı ve elektronik sistemlerin de gerçekten içindeki tüm departmanlar birbirinin müşterisidir. Yani bu gerek bizim eylemimize, üslubumuza, tavrımıza ve e, her türlü yapımızı etkiliyor. Olumlu derecede tabii ki. Çünkü profesyonel anlamda müşteriye davranılması gerektiği gibi kendi içimizde aynı şekilde bu kurum kültürünü oturtmuş vaziyetteyiz.
Peki son olarak iki bin yirmi iki yılına dair yeni fikirleriniz, yeni çalışmalarınız var mıdır ajandanızda yer alan?
Zaten şöyle, en son Tuna Akademi'de almış olduğumuz bir eğitim, genelde iş dünyasında ve işte kendi kişisel de hayatımızda firmaların yüzde yetmiş dördünün yazılı bir hedefi yoktur. Yani ben bunu duyduğum zaman çok şaşırmıştım mesela. Nasıl yani dedim, yani firmaların yüzde yetmiş dördünün yazılı bir hedefi olmaması, hatta bunun oranı daha da yüksek olduğunu söyleyenler de var. Sonra kendimizi biz check ettik e, ve bizim e, bir uzun dönem bir de kısa dönem şüphesiz ki hedeflerimiz vardır ve bunlar yazılıdır.
Evet.
Ve bunlar her bir bölüm departmanındaki ilgili ekip arkadaşlarımıza belirli quarter aralıklarıyla ve belli e, yıllar içerisinde imzalatılır. Mesela şu anda biz iki bin yirmi iki yılındaki Aralık ayındaki hedefimizi biliyoruz.
Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Peki benim soracaklarım bu kadar. Sizin eklemek istedikleriniz var mıdır?
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz konukseverliğiniz için. Evet, bugün Tuna Tartı Sistemleri İzmir ofisinde Ercan Bey ile beraber Mühendislik Çözümleri programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.